Sıla Develi, oğullarından hesap sormak için geldiğinde Cihan ve Hançer'in yaşadıklarının ardından derin bir araştırma sürecine girmiştir. Mukadder sadece Sıla'nın anne ve babasına yönelik hataları keşfetmekle kalmaz, aynı zamanda kendi oğullarının da çeşitli yanlışlarla karşı karşıya olduğunu öğrenir. Bu gelişme, güçlü delillerle ve gizlilik içinde yürütülen bir sürecin başlangıcını oluşturur. Bu süreç sonunda Mukadder hesap sormalıdır, aksi takdirde başka yöntemler geliştirebilir. Mukadder'in "Cihan'a çok yazık ediyor" diyenler kalp emojisi bırakıp ona destek olabilirler. Sıla, Cihan'ı tanıdıktan sonra Cihan'ın yaşadığı zorlukların hiç de kolay olmadığını fark eder. Metin'in Sinem'in kocası olduğunu, neye tanıklık ettiğini ve hastaneye yatırıldığında ilaçlarla uyutulup herkesin öldü dediği gerçeğini öğrenir. Sıla, içindeki intikam duygusuyla üvey kardeşi Garip'in yardımını alarak Mukadder'in maskesini düşürmeye karar verir. Garip'in Cihan'ı anlatma yolundaki ilk adımı Engin'le yapacağı bir konuşma olacaktır.